Bir dakika. Kapıyı açmama izin vermeliydi. Misafir kapıda kalmış olabilir.
Dani, bir sakin olur musun? Gelen kişi önemli değil. Şu an önemli olan benim doğum günüm. Ve benim doğum günü hediyem. Ve dinle, eğer bugün senden hediyemi isteyemezsem bir daha asla isteyemem.
Ama vermem için söylemen lazım. Henüz ne olduğunu bile söylemedin. Hadi, hadi söyle o zaman.
Söz mü?
Söz veriyorum, artık söyle lütfen.
E, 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 tamam, e, dinle. E, sen, e, sen, sen benim, benim,
Hı. Senin ne?
sen benim, sen benim sevgilim.
Sevgilin mi?
E, e, Dani lütfen e, beni yanlış anlama, tamam mı? Yani ben ben ciddi anlamda e, ciddi anlamda demedim. Yani demek istediğim benim e, nişanlım olur musun? E, nişanlım.
Bir, bir, bir saniye, ne diyorsun? Sen, sen iyi misin? Delirdin mi? Bu da nereden çıktı?
Aman tanrım, sinirlendi. E, ne diyeceğim şimdi? Babaanne nasılsın? İyi misin?
Ben iyiyim. Sağ ol. Seninle görüşmek için geliyorum. Eğer evlenmemiş olursan o zaman artık babaannen öldü sayabilirsin. Bir daha seninle konuşmayacağım oğlum.
E, babaanne dinler misin? E, babaanne, alo? E, babaanne? Ne yapacağım şimdi? Babaannem bu sefer ciddi gibi. Eğer bu sorunu hemen çözemezsem başım büyük derde girecek demektir. Evlenecek birini bulmaya nasıl ikna ederim?
İşte kahven.
Teşekkür ederim abla.
Ne oldu Dakş? Keyfin kaçmış gibi.
Çok kötü abla.
Ha?
Babaannem aradı ve geliyorum diye uyardı. Beni, beni evlendirmeye geliyor.
<laughs> Bunda ne var ki?
Çatni abla, sorun geliyor olması değil. Sorun şu ki o buradayken biriyle evlenmemi istemesi abla, anlıyor musun? Ve eğer bu sefer evlenmezsem dedi ki artık onu ölmüş sayabilirim. İşte sorun da bu.
Aa, sen benimle gel. Gel hadi.
Ama nereye abla?
Bak, şimdi Dani'ye bir teklif uydurmalısın. Böylece babaannem seni istemediğin bir kızla evlendirmez. Onunla evlenmek istemiyor musun? Böylece Dani de senin nişanlın gibi davranacak. Eminim Dani seni reddetmeyecektir. Anladın mı? Ve Dani kabul ettiğinde ona kalbinde bir yer vermelisin. Ve doğru zaman geldiğinde de ona evlenme teklif edersin Dakş. Bir taşla iki kuş, anladın mı?
E Dani, Dani, Dani. Zannettiğin gibi bir şey değil bu.
Açıklamama izin ver lütfen. Benim babaannem Londra'dan gelecek ve birkaç yıldır bana sürekli evlen hadi, evlen hadi deyip duruyor, anlıyor musun? Ve güven bana, şu an evlenmek hiç istemiyorum. Ama ablam evli değil ve ben de bencil olmamalıyım. O yüzden de bu sefer babaannem benimle konuşmamakla tehdit etti. Ve dinle, sadece iki haftalığına burada kalacak. Söz veriyorum. Sadece iki haftalığına nişanlım rolünü yapar mısın acaba? O kadar. Hayatımda birinin olduğunu bilmesi onu ikna edecektir. Buna eminim. Benim sorunumu çözecektir bu. Sadece iki hafta. Yemin ederim senden, senden farklı bir şey istemeyeceğim. Söz veriyorum. Ve bu iki hafta sen nasıl istersen öyle olacak. Ve yemin ederim ki iki hafta sonra her şey bitecek.
Hey, niye tek başına dikiliyorsun? Herkes dans ediyor. Sen de etmek istemez misin?
Üzgünüm, ben herkes gibi dans etmeyi sevmem.
Aa, aa, tamam, sorun değil. Ama akşam yemeği yersin. Sana yiyecek getireyim. Birlikte akşam yemeği yeriz, tamam mı? Burada bekle.
Ama ben... Çattık, iyi mi?
Lütfen cevap ver Dani. Lütfen bir şey söyle. Nişanlım gibi davranır mısın? Lütfen. Bu benim için çok önemli. Hadi Dani, cevap ver bana. Hadi Dani.
Şey, Dakş, özür dilerim. Kimsenin nişanlısıymış gibi davranamam ben. Yapamam. Ben özür dilerim. Bunu yapamam. Ben, ben yapamam. Üzgünüm ama yapamam. Ne oldu? Yoksa büyük iş adamı yenilgi için üzüldü mü? Sadece hayır dedim ama senin şu haline bak. Seni şapşal. Sen iyiysen ben daha iyiyim. Eğer sen beni kandırıyorsan ben de seni kandıramaz mıyım? Bu sefer ben korkuttum. Tabii ki yardım edeceğim. Ne de olsa sen de bana yardım ettin. Bir sürü şey yaptın.
Hoş geldiniz efendim.
Seninle araba kazasında tanıştığımızda Beni Hindistan'daki en iyi doktorlara götürdün. Hafızamı kaybettiğim için ailemi her zaman bulmak için elinden geleni yaptın. Her şeyi denedin. Gazeteye ilan verdin. Ama yine de benim ailemi bulamayınca bana Dani ismini verip kendi ailene kabul ettin Daksh. Sen bunları yapmışken ben niye yapmayayım ki? Bana olan iyiliğini asla ödeyemem. Çok teşekkür ederim. Sen en iyi dostumsun. Dostum için her şeyi yapabilirim. Nişanlısı bile olurum.
Gerçekten mi?
Oldu mu?
<laughs> Evet tabii ki de. Bana ne kadar yardımcı olacağını hiç bilmiyorsun Dani. Hmm.
Al bakalım. Şu üzümlerin tadına bak.
Karnım aç değil. Hı?
Aa, nasıl? Ben versem de yemez misin? Dene lütfen. Hadi.
Karnım aç değil dedim. Ben Dakş'ın doğum gününü kutlamaya geldim ama nerede bilmiyorum. Nerede?
E, ama e, siz bekleyin, o gelecektir. O sırada da bu üzümlerin biraz tadına bakarsın. Ne dersin?
Doğum günümü güzelleştirdin. Bu gelmiş geçmiş en iyi doğum günü hediyesi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Geçelim mi?
Evet.
Gel.
Aa, sanırım artık biz babaannem gelmeden nişanlı olduğumuzu herkese söylemeliyiz. Böylece o geldiğinde kimse bir şeyi karıştıramaz. Ne dersin?
Geçelim mi?
Önden sen. Aa, Dani, bir saniye.
Dakş ne zaman gelecek söyler misin? Sadece onunla selamlaşıp doğum gününü kutlamak için gelmiştim.
Aa, tamam, gelecektir. E sen niye o sırada benimle konuşmuyorsun?
Sen bana sabır ver.
Aa, hey, benimle konuşmuyorsun bile. Ne meyve yiyorsun ne bir şey içiyorsun. Söyle, senin için ne getireyim?
Hanımefendi, insan bir şey yemeden duramaz mı hiç?
Aa, o zaman sana meyve suyu getireyim, olur mu?
Ama
Burada bekle.
şuraya bak, çattık deliye.
Annem beni arıyor. Bu saatte mi? Alo?
Alo?
Evet.
Alo?
Alo?
Bayanlar ve baylar, bugün benim için çok özel. Çünkü bugün hayatımın en güzel günü. Çünkü bugün hayatımın en değerli hediyesini aldım. Gururla hepinize en güzel hediyemi göstereceğim. Şimdi sizi benim müstakbel eşimle tanıştıracağım. Dani ile. Sevgili Dani, doğum günümde benim evlilik teklifimi kabul etti.
E Dakş, nikahınız ne zaman?
Çok yakın bir zamanda. Önemli olan şey kalplerimizin bir olmasıydı, öyle değil mi canım? Babaannemi beklememiz gerekiyor ama. O buraya geldiğinde Dani ile nikah kıyacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.